Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yunus İslam kanalına hoş geldiniz. Bunlar yerli çadırları değil arkadaşlar. Burası Konya Beyşehir Gölü. Şuradaki kuş gözetleme kulesini görüyorsunuz. Arkadaşlar bunları muhtemelen çiftçiler biçmişler. Kışın kötü geçtiği zamanlarda hayvanlarına yediriyorlar. Başka bir maksadı var mı onu bilmiyorum. Şimdi buralı bir arkadaşla inşallah röportaj yapma şansı bulursak size göstereceğim. Anlatacağım. Burası neresi arkadaşlar? Beyşehir Gölü dedik ama burası Kıreli kasabasının göl kenarı. Şimdi ben size gözetleme kulesinden de güzel bir görüntü almaya çalışacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekneleri karaya çekmişler. Kimisi balıkçılığı bırakmış, kimisi de sezon kapandığı için buraya çekilmiş. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Burası Kül Adası arkadaşlar. Şurası. Oranın bir hikayesi var. Tam öğrenip size anlatacağım.